Abi. Abi geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim.
Dur dur ben alırım. Dur gel.
Geçmiş olsun.
Hakkın ödenmez Mahmut abi. Çabalarınız, emeğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Ne demek Murat Bey? Görevimiz. Çok geçmiş olsun. Kötü günler geride kaldı artık. Müsaadenizle ben gideyim artık. İyi günler.
Sağ olasın, güle güle.
Sana bakınca annenle babanı görüyorum. Asi, kararlı, küllerinden doğmuş sağlam bir dağ gibisin. Hayat senin için yeni başlıyor aslanım. Bak, her zaman babanın mirasını böyle onurluca taşı. Gerisi gelir zaten. Etrafında seni seven insanlar var. Kıymetini bil.
Sağ ol Mahmut abi. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım. Sen olmasan şimdi belki de Zeynep babasız kalabilirdi. Sağ olasın. Ben şimdi sana selamım var kardeşim.
Demek abini içeride koruyan sandın ha? Aferin. Birbirinize her zaman böyle sahip çıkın.
Biz kardeşiz. Dünyanın öbür ucunda da olsam canım pahasına korurum onu.
Ee, hadi ben evimi, ailemi çok özledim. Hadi eve gidelim.
<laughs> Ben yolcuyum aslanım. Ailene ve yeni hayatına sımsıkı sarıl.
Sağ ol abi. Kapımız sana her zaman açık. Bekleriz.
Eyvallah. Ha, bu arada şehir hayatı bunaltırsa ben de beklerim. Hadi selametle.
Hadi gidelim.